Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Kıymetli dostlar, Filistin'den acı haber geldi. İsrail askerleri Filistin Esir İşleri Heyet yetkilisini Şuraytihi'yi gözaltına aldı. Kıymetli dostlar, İsrail ordusunun Filistin Esir İşleri Başkanı Medya Departmanı Müdürü Sair Şuraytihi'yi gözaltına aldığını bildirdi. F K Ö'ye bağlı heyet tarafından yapılan yazılı açıklamada Filistin Esir İşleri Heyeti Başkanı Kadri Ebu Bekir'e ait aracın işgal altındaki Batı Şeria'nın Ramallah kenti girişinde İsrail askerleri tarafından durdurulduğu belirtildi ve aracın içindeki liderin gözaltına alındığı belirtildi. Heyet Başkanı Ebu Bekir ve Şuraytihi'nin içinde bulunduğu aracın bir saatten fazla İsrail askerlerince arandığına işaret edilen açıklamada, arama yapan İsrail askerlerinin kimlik kartlarına el koyduğu ve Şuraytihi gözaltına aldığı ifade edildi. Filistin kaynaklarına göre İsrail hapishanelerinde üç yüz altmış beşi idari tutuklu olmak üzere yaklaşık dört bin beş yüz Filistinli bulunuyor. Kıymetli izleyenler, İsrail idari tutukluluk adını verdiği uygulamayla Filistinlileri istihbarata dayalı bir ile altı ay alıkoyabiliyor. Tutuklunun İsrail'in güvenliği için tehlike teşkil ettiğine karar verilmesi halinde askeri hakim suç isnadında bile bulunmadan tutukluluk süresini beş yıla kadar uzatabiliyor. Değerli dostlar, Filistin Esir İşleri Heyeti de İsrail hapishanelerinde Filistinli tutukluların salıverilmesini talep etme ve haklarını savunma yönünde faaliyet gösteriyor. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir diğer haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.